Değerli izleyenler, zaman zaman bazen kıssa anlatıyorduk, bazı hikayeler anlatıyorduk ya, bugün de bir kıssa anlatacağız. Gelin ölümsüz aşka, ölümsüz bir sevdaya doğru giden bir yola girelim. Hakiki aşk nasıl olurmuş? Hep birlikte ona bakalım. HİFA ve Süheyl. Asr-ı Saadet'te yaşanmış gerçek bir kesit. Yıl Asr-ı Saadet yılıydı. Aşkların en güzelinin yaşandığı zaman ve mekandı değerli izleyenler. Peygambere sadakatin bir vesikasıydı HİFA Hatun ve Süheyl'in ölümsüzlüğe doğru yol alan o aşk hikayesi. Evet, o yıl HİFA ve Süheyl'in yılıydı. Çünkü onlar değerli izleyenler mana ikliminde yaşıyorlardı. Peki HİFA ve Süheyl kimdi? HİFA Hatun'u anlatarak hikayemize devam ediyoruz. HİFA Hatun genç, güzel, şan ve şöhret sahibi, oldukça zengin bir kadındı. Güzelliği dilden dile dolaşan, saraylara kadar ulaşan şan ve şöhreti vardı değerli izleyenler. Ve birçok kimsenin HİFA Hatun'la evlenmesi durumunda birçok şeyini, hemen hemen her şeyini feda edebileceği bir kadındı HİFA Hatun. Öyle ki sevda çöllerinde Hifa'yı duymayan, güzelliğini bilmeyen kimseler kalmamıştı. Hatta değerli izleyenler, HİFA Hatun'la akraba olabilmek için sahabe eşleri HİFA Hatun'u kocalarına istiyorlardı. Aman ya Rabbi, aman ya Rabbi, bu ne aşk, bu ne sevda, bu ne güzellik ki insanlar HİFA Hatun'la eş olabilmek için, onunla akraba olabilmek için kıyasıya yarışıyorlardı. Ama HİFA Hatun tüm bunlarla ilgilenmiyor ve oralı dahi olmuyordu. İnsanın başını döndüren, kanını kaynatan, insanı sarhoş eden tüm bu tekliflere karşın rıza en lillah diyen bir ruh vardı o bedende. Lakin tende HİFA Hatun vardı. Ancak HİFA Hatun'da bir mahcubiyet de söz konusuydu. Düşmüş olduğu bu müşkül vaziyetten kurtulmak için çözümün merkezine gitmeliydi. Çözümün adresi Hazreti Peygamber'di. Ve HİFA Hatun değerli izleyenler Hazreti Peygamber'in huzuruna vardı ve durumunu Hazreti Peygamber'e arz etti. HİFA Hatun Hazreti Peygamber'den kendisi için hayır duası talebinde bulundu.
HİFA Hatun Peygamber Efendimiz'den bazı dersler ve bazı ibadetler öğreneceğini zannetti. Meşguliyet olarak Peygamberimizin Hifa Hatun'a dersler ve ibadetler vereceğini zannetmişti Hifa Hatun ama öyle olmadı değerli izleyenler. Peygamber Efendimiz Hifa Hatun'a evlenmesini tavsiye etmişti. Hifa Hatun şaşkındı. Kimi dersler ve kimi ibadetler tavsiyesi alacağını zanneden Hifa Hatun'a Peygamber Efendimiz evlenmesini tavsiye etmişti. Hifa Hatun Peygamber Efendimiz'e, peki ya Resulallah, madem meşguliyet olarak bana evlenmemi tavsiye ediyorsunuz, o halde kiminle evleneceğim hususunda karar vermem için bana yardımcı olunuz diye talepte bulunmuştur Hifa Hatun Peygamber Efendimiz'den. Değerli izleyenler, Peygamber Efendimiz Hifa Hatun'a şöyle der: Yarın sabah namazında mescide giren ilk kim olursa onunla evleneceksiniz. Sonucu da daha sonra size bildireceğim der ve Hifa Hatun Peygamber Efendimizin huzurundan ayrılır. Daha sonra Peygamber Efendimiz mescide gider ve bu durumu ilan eder. Peygamber Efendimizin bu duyurusu dilden dile, kulaktan kulağa dolaşır ve Medine ahalisinde bir heyecan başlar. O gece sokaklarda heyecanla birlikte bir koşuşturma da vardır değerli izleyenler. Çünkü Hifa Hatun'la eş olabilmek için zaten kıyasıya bir yarış söz konusuydu. Hatta bazı Medine ahalisinden kişiler o geceyi sabaha kadar uyumamaya tercih etmişlerdi. Evet, sabaha kadar uyumamayı göze almıştı Medine ahalisinden kimileri. Hazırlıklar yapılıyordu. Evet, hazırlıklar yapıla dursun ama tüm bu gelişmelerden haberdar olmayan, hatta haberdar olabilecek durumda dahi olmayan, kendi meşguliyetinde, kendi aczinde, kendi derdinde fakir, yoksul, kimsesiz, yetim, öksüz ve garip biri vardı değerli izleyenler. O kimse Süheyl'di. Peki Süheyl kimdi? Süheyl Ashab-ı Suffa'dandı değerli izleyenler. Evet, hazırlıklar sabah namazına ilk gitmeye doğru yapılmıştı. Herkes sabah namazında mescide ilk girecek kimse olmak istiyordu. Hazırlıklar bu yöndeydi. Ve Peygamber Efendimiz sabah namazı vakti mescide gider ve beklemeye başlar. Az sonra mescidin kapısında bir gölge belirir. Mescide giren Süheyl'dir. Peygamber Efendimiz Süheyl'i görünce, ey Süheyl der, seni bu vakitte mescide getiren sebep nedir? Süheyl, ya Resulallah, sabah namazını eda etmek için mescide geldim der. Hazreti Peygamber Süheyl'e, peki ey Süheyl, senin Hifa Hatun olayından haberin yok muydu diye sorunca, Süheyl Peygamber Efendimiz'e, hayır ya Resulallah, haberim yoktu. Hem haberim olsa da ne olacak ki, ben kim, Hifa Hatun kim diye cevap verince, Peygamber Efendimiz Süheyl'e Hifa Hatun olayını anlatır. Süheyl bir şaşkınlık ve hayretler içerisinde Peygamber Efendimiz'i dinler. Ve az sonra Medine ahalisinden kimileri mescide gelmeye başlar. Oysa ki değerli izleyenler, herkes sabah namazına ilk giden kimse olmak istiyordu. Lakin Yüce Allah Medine ahalisinin gözlerine derin bir uyku bırakmıştı. Herkes uykuda kalmıştı. Gün ağarmadan Medine ahalisi mescide gelmeye başlar. Ve mescide giren her kimse, her kişi bir öncekine sorar. O talihli kim diye. Evet, bu konuşmalar böyle devam eder. Mescide girenler, mescide ilk gireni bir öncekine sorar talihli kim diye. Az sonra Peygamber Efendimiz o talihlinin Süheyl olduğunu ilan eder. Evet, Medine ahalisi büyük bir şok içerisinde aslında. Şaşkınlık içerisinde, hayretler içerisinde değerli izleyenler. Çünkü güzelliğiyle, zenginliğiyle, şan ve şöhretiyle bilinen Hifa Hatun'a kimsesizliğiyle bilinen Süheyl eş olacaktır. İşin ilginç yanı, işin insanı hayretler içerisinde bırakacak yanı da buydu değerli izleyenler. Hifa Hatun gibi birine Süheyl gibi bir eş. Medine ahalisinde böyle bir şaşkınlık vardı ama mukadderat, Allah'ın takdiri bu yöndeydi. Peygamber Efendimiz Hifa Hatun'u çağırtır mescide. Bir müddet sonra Hifa Hatun mescide gelmiştir. Peygamber Efendimiz Hifa Hatun'a Süheyl'le evleneceğini söyler. Ve Hifa Hatun büyük bir teslimiyetle, tereddütsüz bir şekilde Süheyl'le evlenmeyi kabul eder. Çünkü Peygamber Efendimiz böyle buyurmuştur.
Hifa Hatun'la Süheyl'in nikahı kıyılır değerli izleyenler. Nikahı kıyan Peygamber Efendimiz'di. Gün ağarır. Peygamber Efendimiz Süheyl'e, ey Süheyl, hanımın Hifa Hatun'a çarşıya gidip bir hediye al der. Süheyl'in başı önüne eğiktir. Mahcuptur Süheyl. Ya Resulallah der, üzerimde bana ait bir dirhem dahi yok iken nasıl olur da ben Hifa Hatun'a bir hediye alırım? Bana ait bir dirhem yoktur diyor değerli izleyenler. Buraya dikkatinizi çekmek istiyoruz. Bir tarafta zenginliğiyle bilinen, zenginliğiyle nam salan Hifa Hatun, diğer tarafta bir dirhemi dahi olmayan Süheyl ve her ikisi evlenmiştir artık. Hifa Hatun bu konuşmalara şahitlik eder ve mescitten ayrılır. Doğruca evine gider Hifa Hatun. İçerisinde 100 dirhem olan bir keseyi Süheyl'e gönderir ve der ki, bu dirhemleri Süheyl'e verin. Bu dirhemler Süheyl'e aittir. Dilediği gibi kullanabilir. İçerisinde 100 dirhem olan o kese Süheyl'e teslim edilir. Süheyl o 100 dirhemlik keseyi alır ve doğruca çarşının yolunu tutar. Çarşıda gezinir. En güzel hediyeyi almalı. Çünkü Hifa Hatun onun gözünde bir azizeydi değerli izleyenler. Bir müddet Süheyl çarşıda gezer ve birkaç dirheme bir hediye alır. Akşam karanlığına doğru nikahının kıyıldığı Hifa Hatun'un evine doğru gider. O gece Süheyl'in zifaf gecesidir. Hifa Hatun'un evine gider ve çarşıdan kendisi için almış olduğu hediyeyi Hifa Hatun'a takdim eder Süheyl. Ve şöyle der Süheyl Hifa Hatun'a: ey Hifa Hatun, sana benimle evlendiğin için sabretmek düşer. Bana da seninle evlendiğim için şükretmek düşer. Allah ikimizin evlenmesini takdir etmişti. Gel bu gece bu evliliğin bize nasip olmasından dolayı Rabbimize ibadet edelim. Bu geceyi Rabbimize ayıralım. Namazla, dualarla geceyi ihya edelim. Sen sabrını, ben de şükrümü eda edeyim. Umulur ki sen sabredenlerden, ben de şükredenlerden olurum da kurtuluşa eririz, diyor Süheyl Hifa Hatun'a. Ve öyle yapıyorlar değerli izleyenler. O geceyi Hifa Hatun'la Süheyl ibadetle geçirirler sabaha kadar. Sabah namazı vakti girmiştir artık değerli izleyenler. Süheyl her gece olduğu gibi yine sabaha doğru mescidin yolunu tutar. Süheyl mescide ulaştığında Peygamber Efendimizin kendisini ayakta karşıladığını görür. Ve Peygamber Efendimiz Süheyl'e, "Ey Süheyl, siz bu geceyi nasıl ihya ettiniz? Hangi ameli işlediniz de Yüce Mevlamız sizden bu kadar razı oldu? O da bu edayla sizi müjdelemem için bana Cebrail'i gönderdi. Müjdeler olsun size ey Süheyl, müjdeler olsun" deyince Süheyl hayretler içerisinde şaşkın bir şekilde boynu bükülü vermiş, sesi kısılmış ve mahcup bir edayla, "Ya Resulallah, biz bu geceyi Rabbimize ibadet ederek geçirdik" der. Ve değerli izleyenler, o esnada ayet iner. Evet, Yüce Allah ayet göndermiştir. Rabbimiz şöyle buyurmuştur. Ne mutlu o kimselere ki Allah'a ibadet etmeyi kendi nefslerine tercih ettiler. Biz de o kulları affettik. Süheyl bu ayeti işitince vücudunu kaldıran o dizleri kırılır. Dizlerinin üzerine çöker. Ellerini semaya açar ve Allah'a niyazda bulunur. Ya Rabbi der, sen ki beni affettin, beni bağışladın. Bundan sonra ben günah işlemek istemiyorum diye dua eder. Senden dileğim beni yanına kabul etmendir. Süheyl'in bu duasından sonra Süheyl ruhunu teslim etmiştir değerli izleyenler. Tüm bu olanlara mescide gelen kimi cemaat de şahitlik etmiştir. Süheyl artık Rahman'a kavuşmuştur. Allah onu affettikten sonra bir daha günah işlememek için Allah'tan ruhunu teslim almasını niyaz etti ve Süheyl ruhunu teslim etti değerli izleyenler. Peygamber Efendimiz buyurdular, şu an Hifa Hatun da ruhunu teslim etmiştir diye buyurdu Peygamber Efendimiz. Gün ağarmıştır değerli izleyenler. Hifa Hatun ve Süheyl ölümsüzlüğe doğru gittiler. Ölümsüz aşka, ölümsüz sevdaya doğru giden yol dedik ya, işte o yol bu yoldu değerli izleyenler. Ne mutlu Süheyl'e ve Hifa Hatun'a. Hani aşktan bahsedenler olur ya, İşte aşktan bahsedenlerin ders alması gereken bir kıssaydı bu. Ölümsüz aşka, ölümsüz sevdaya doğru giden bir yola girelim dedik ya. İşte asıl aşkın, ilahi aşkın bu olduğunu biz bu kıssadan da öğrenmiş olduk. Evet, gün ağarınca Hifa Hatun ve Süheyl onlar için açılan kabirler ve yan yana defnedilirler. Ölümsüz aşka, ölümsüz sevdaya doğru. Evet değerli izleyenler, Hayırlı Sabahlar Haber Bülteni'ni bu kıssayla noktalıyoruz. Pazartesi günü Hayırlı Sabahlar Haber Bülteni ile tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.